Felsefe Atölyesi'nden herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, güzel öğrencilerim, yine bir 11. sınıf felsefe dersimizin 1. dönem 1. yazısıyla karşınızdayım. Alternatif bir sınavla karşınızdayım. Bu sınavımız hem klasik hem test olacak. Hemen kapsamına geçelim. Hemen sorularımıza bakalım. Soruları gördük. Sınavın kapsamı 1. ünite. Yine sayfa 39'a kadar sorumluyuz. Toplam 15 soru bizi bekliyor. Klasik soruların yanında test soruları var. Hadi gelsin ilk sorumuz. İlk sorumuz felsefenin tanımı ve kelime anlamını yazınız demişiz. Felsefenin birçok tanımını yapabilirsiniz. Çünkü felsefe özneldir. Ben şu üç tanımı seçtim. Bunlardan herhangi birini yazabilirsiniz. Felsefe bir düşünme faaliyetidir. Ya da felsefe bütün var olanların temel ilkelerini, ilk nedenlerini düzenli, sistemli, eleştirel ve sorgulayıcı olarak ortaya koyan bir düşünce sistemidir diyebilirsiniz. Veya şunu da tercih edebilirsiniz. Felsefe hocam bitmeyen bir arayıştır, bitmeyen bir sorgulayıştır ya da felsefe hayatın anlam ve amacı üzerine düşünmek ve sorgulamaktır da diyebilirsiniz. 5 puan cepte. Şimdi kelime anlamına bakalım. Kelime anlamı nedir? Filosofyadır. Yani bilgelik sevgisidir dedik. 10 puanı aldık. Gönder gitsin. Gelsin ikinci sorumuz. Doğru yanlışla ilgili bir sorumuz. İlgili ifadelerin doğru mu yanlış mı olduklarını bulacağız ve soruyoruz. Felsefenin kurucusu ve ilk filozofu Thales midir? Evet hocam, doğru. Peki Aristoteles Anadolu'da yaşamış olan filozoflar arasında yer almaz mı? Yer alır. Hem de Çanakkale'de yaşamış, o halde yanlış. Peki Platon'a göre önemli olan içinde yaşadığımız nesneler dünyasıdır. Hayır hocam, idealar dünyasıdır. Yanlış o halde. Peki felsefenin Antik Yunan'da doğmasının nedenlerinden biri de bilmek için bilme eylemi midir? Evet hocam, doğrudur. Sokrates'e göre erdemli olmayan davranışların nedeni bilgisizlik midir? Evet hocam, 3 doğru, 2 yanlışla gönder gitsin. Geldi mi 3. sorumuz? Geldi hocam. Neyi soruyor? Sokrates ve sofistlerin bilgi yaklaşımları hakkında kısaca bilgi verin ve bunları karşılaştırın. Çok güzel bir soru olmuş. Ne ile kimle başlayalım? Sofistlerle başlayalım. Sofistler ne diyor? En belirgin özellikleri nedir bu adamların? Öncelikle eleştirel olmalarıdır. Yani her konuda eleştirel bir yaklaşıma sahipler. Bilgi, ahlak, siyaset, sanat gibi her alanda eleştirel bir yaklaşımları oldukları için ve gezgin öğretmenler oldukları için ne diyorlar? Mutlak değişmez bir hakikat, bir doğru olamaz. Bilgi de, hakikat da, doğru da neye göre değişir? Kişiye göre, içinde yaşanan topluma göre ve çağa göre değişkenlik göstermektedir. Çünkü onlara göre bilgi görecelidir, ahlak göreceliktir, kesinlik göreceliktir. Bana göre sana göre değişir. Bana göre sana göre değişiyorsa kesin, net, güvenilir bilgiye ulaşamayız diyecekler. Peki Sokrates'e gelelim. Bu ne diyor? Göreceliği kesinlikle reddediyor. Bilgi bana göre sana göre değişmez. Bilgi kesin, net, güvenilir bilgi vardır. Nasıl vardır? Akıl yoluyla elde edilebilir. Ki zaten bilgi doğuştan gelir. Biz onu sonradan hatırlarız, ortaya çıkarırız. Yani ona göre Sofistlerin dediği gibi bilgi göreceli değildir, ahlak göreceli değildir. Kesin, net, güvenilir bilgi de vardır. Evrensel ahlak yasası da vardır. Kaynağında akıl vardır, bilgi vardır diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Aristoteles'le ilgili bir soru var. 4 nedenle ilgili eşleştirme yapmamız isteniyor. Hadi başlayalım. Bir şeyin kendisinden yapıldığı veya kendisinin meydana getirdiği madde nedir? Maddi nedendir hocam. Mesela bir ahşap vazoyu ya da bir heykeli düşünün. Onun kaynağı, maddesi nedir? Örneğin mermer bir heykelden bahsediyorsak mermerin kendisi maddi nedendir. Onun dış görünüşü nedir hocam? Biçimsel nedendir. Hareket ettiren, şekil veren nedir hocam? Değerli arkadaşım, fail nedendir. Peki onun yapılma amacı niçin yapıldı? Yapılma amaçları ereksel nedendir diyoruz ve 5. sorumuza geçiyoruz. Filozoflar verilmiş ve bunların arkeleriyle eşleştirme yapmamız isteniyor. Haydi yapalım. Evrenin ilk nedeni ana maddesi sudur diyen kişi kimdir? Tabii ki Thales'tir. Peki Apeiron diyen kişi Anaximandros'tur. Peki atom diyen Demokritos'tur. Hava diyen kimdir hocam? Anaximenes'tir. 4 nedeni sayan su, toprak, hava ve ateşi sayan kişi kimdir? O da Empedokles'tir diyoruz ve test sorularına geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğa filozoflarıyla ilgili söylendiğinde doğru olmaz? İlk neden problemine yanıt aradılar mı? Aradılar. Doğadaki olayları yine doğal nedenle açıkladılar mı? Evet hocam. Varlığı açıklamada akıl yürütmeye başvurdular mı? Evet hocam. Toplumsal problemlere mantıklı çözümler getirdiler mi? Getirmediler. Nasıl? Çünkü onlar doğa problemiyle uğraşıyorlardı. Yani toplumsal ve insancıl problemlerle ilgilenmediler. Onlara o yüzden doğa filozofları diyoruz ve cevap da Denizli dedikten sonra 7. soruya geçiyoruz. Verilen filozoflardan hangileri Anadolu'da yaşamıştır? Epiktetos yaşadı mı? Yaşadı. Nerede? Denizli'de. Peki Sokrates? Hayır, Atina'da. Thales? Evet yaşadı. Nerede? Aydın ve çevresinde. Peki Aristoteles nerede yaşadı? Değerli arkadaşım Çanakkale'de. Gorgias da Anadolu'da yaşamamıştır. Ne diyoruz? 1, 3 ve 4. Neredesin? Bursa'da var. 8 sorumuz gelsin o halde. Yukarıdakilerden hangisi felsefenin Antik Yunan'da ortaya çıkmasının nedenlerindendir diyor. Bu bölgede özgürlük hakimdi ve insanlar fikirlerini açıkça ifade ediyorlardı. O yüzden burada çıkmış olabilir mi? Tabii ki burada çıkmış olabilir. Bu da nedenidir. Özgürlük olmayan yerde felsefe yeşeremez hocam. Peki çoğu bölgede insanlar, yani bu bölgede insanlar tacirleri, ekonomiyle uğraşıyorlardı. Farklı bölgedeki bilgi birikimlerini getirirler. Buradaki insanlarla paylaştılar. Felsefe etki eder mi? Tabii ki etki eder. Peki mitolojik düşüncenin artık yetersiz kalması, akla duyulan inancın artması felsefeyi ortaya çıkarır ki en büyük etken de budur hocam. Peki bölgedeki savaşlar, açlıklar, hastalıklar, Felsefenin ortaya çıkmasına etkili midir? Değildir. O halde 1, 2, 3 yani Denizli ile soruyu uğurla gitsin. Gelsin 9. sorumuz. Heraklitos ne diyormuş? Bir nehirde iki kez yıkanılmaz. Sözü felsefenin aşağıdaki problemlerden hangisiyle ilgilidir diyor. Neyle ilgili olabilir? Tabii ki değişimle ilgili olabilir. Çünkü bir nehirde iki kez yıkanılmaz. İkinci kez girdiğinde ne sen aynı sensin ne nehrin kendisi aynı nehirdir. Çünkü değişim gerçekleşmiştir. Süre akıp gitmiştir. Hayatın kendisi değişim ve oluşumdur. O halde değişim problemi diyoruz. Adana'yla da bu soruyu gönderiyoruz. 10. soruda Protagoras'ın her şey bana nasıl görünürse benim için öyledir. Sana nasıl görünüyorsa senin için de öyledir. O halde kesin net bir doğru yoktur. Her şey kişiye göre, kişinin algılarına göre değişiyorsa, insan her şeyin ölçüsüyse ben de Edirne şıkkına direkt olarak giderim. Bilginin doğruluğu kişiliğe göre değişir. Savunduğu anlayış budur. Çünkü Protagoras, Gorgias yani sofistler neyi savunur? Göreceliği savunur diyoruz ve 11. soruya geçiyoruz. Yapılan açıklama hangi filozofla ilgilidir? İnsanların zaman içerisindeki davranışları değişse bile ahlaki değerlerin değişmediğini, sorgulanmamış hayatın yaşanmaya değmediğini söyleyen, kötülüklerin nedeni de bilgisizlik olduğunu söyleyen kişi kimdir? Sokrates'in kendisidir. 12. sorumuz gelsin. Platon'un bu görüşü aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Platon'a göre gerçeğin bilgisi episteme akıl yoluyla ulaşabilirsiniz. Akıl bu bilgiye ulaşmak için ruhun derinliklerine yönelir ve oradaki bilgileri ne yapar? Açığa çıkarır. Yani ruh zaten doğuştan tüm bilgilere sahip. Biz sorgulamalarla, akıl yoluyla onu açığa çıkarıyoruz. O halde ne deriz? Bilgi hatırlamaktır. O halde ne deriz? YKS sınavında çıktığı gibi bilmek anımsamaktır deriz ve 13. sorumuza geçeriz. Bu parçada sözü edilen Platon'un gerçek varlığı hangisidir diyor. Platon'a göre kaç dünya vardı hocam? 2 dünya. Peki gerçek bilgi, gerçek sanat, gerçek iyi neredeydi? İdealar dünyasındaydı. Fenomenler dünyasında ise her şeyin kopyası vardı. O halde Platon her şeyin kaynağını neyi görüyor? Hocam ideanın kendisini görüyor. 14. sorumuza geçelim. Bir metin verilmiş ve bu metinde usta ile sandık kavramlarının sırasıyla neye ait olduklarını söylüyor. Peki kime göre? Aristoteles'e göre. Aristoteles'e göre bakalım. Ustanın bir ormanda geziyormuş. Yaşlı bir ağaca rastlamış. Dallarını kesip toparlayarak atölyesine getirmiş. Yontmuş, şekil vermiş ve sonunda bir sandık yapmış. Şimdi hocam ustanın kendisi nedir? Ustanın kendisi yapan kişidir. Hareket ettiren kişidir. Şekil veren kişidir. Bu nedir? Faildir. O halde fail olanları altını çizelim. Diğerlerini eleyelim. Şimdi sandığın kendisi maddi midir? Formel midir? Biçim sandık olduğuna göre formeldir diyoruz. Cevabı Edirne'yle işaretleyelim ve 15. soruya geçelim. Aristoteles'in değer anlayışıyla ilgili bu öğretinin adı nedir? Aristoteles'e göre erdemlik eylemlerin aşırılığı ya da eksikliği nedeniyle bozulur.
Erdemli olmak için ne yapacağız? İki uç arasında kaçınacağız. Orta yolda dengede olacağız. Bu da altın orta kuramıdır. Bunu hayat felsefesi haline getirmenizi isterim. Dengede olmak lazım. Aşırı uçlardan kaçınmak gerektiğini düşünüyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar.